Merhaba arkadaşlar, BB Gamers'a hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben belki.
Bugün Robocraft tanıtımı yapacağız. Robocraft nedir? Tier nasıl atlanır? CPU nedir? Bunları tanıtacağız. Biraz da savaş yapacağız. Arabaları göstereceğiz. Uçak bir de normal yerde giden. Korumaları, değişik tasarımları. Bunları ileriki bölümlerimizde göreceksiniz. Bu ilk bölümümüzde biraz tanıtım, biraz da savaş yapacağız. Evet Berk, Robocraft nedir?
Robocraft kendi oyunu, yani kendi savaşacağın şey, kendin yaptığın ve yani savaşlara girip kazandığın parayla yeni şeyler aldığın ve daha yüksek tier atladıkça daha yüksek tierlere savaştığın bir oyun. Yani oyunun nasıl desem sloganı da Drive, Build, Drive, Fight. Yani
Evet.
ya inşa et, sür, savaş.
Evet.
<coughs> Evet.
Bu oyun aslında çok büyük bir kitleye hitap etmese de çok oynayanı var gerçekten.
Yani server, bakalım serverlar ne kadar.
Çok serverları çok dolu.
Evet.
Tier'ler, yani gördüğünüz gibi tier'ler çok dolu gerçekten. Bayağı tier var. Ya tier'lerle serverlar
Dur bakalım. Yani Tier 1, Tier 2, Tier 3, Tier 4, Tier 5, Tier 6, Tier 7, Tier 8, Tier 9, Tier 10 var.
Tier 10'a çıkmanız biraz zor, çok zaman alabilir ama ben kendi hesabımda tier 5'e kadar çıktım. Tier 5'e <laughs> kadar çıktıktan sonra bıraktım. Şimdi sizle beraber yine başlayacağım. İlk önce Robocraft'ı tanıttık. Robocraft işte alfa sürümünde olan kendi robotunuzu kendiniz inşa ettiğiniz ve savaştığınız bir oyun. Bu oyunda tier nedir, CPU nedir? Tier'den başlayalım.
Hı.
Tier nedir?
Ben sözünü kesebilir miyim?
Tier sen anlat.
Evet, Tier'i tamam, tier anlatırım da ben o sırada robotu yapmaya başlayayım mı?
Evet, arkadaşımız bir robot yapacak. Onun üzerinde tier'i göstereceğiz. Önce tier'i anlatalım.
Tier hani savaşa giriyorsunuz. Şurada bir yıldız kazanıyorsunuz. Bu yıldız sizin tier'inizde olan bir yıldız. Hani tier'inize göre yıldız geliyor. O yıldızdan tek tıklaya gelip bu arada main tab tuşuyla açılıyor. Burada hani bir şeyler açıyorsunuz. Daha şunlar olacak sizde başta. Hani ama biz bayağı hani oynadığımız için oyunu severek oynuyoruz. Yani şey, bunun için hepsini açtık. Siz ilk başta sizde şunlar olur. Şu, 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 şu. Yani bunlar açık oluyor. Sonra siz hepsini savaşlara girerek hepsini tekrar tekrar açmanız lazım. Bunları alıyorsunuz. Mesela şuraları dizmiştim ben örnek.
Mesela tier 10 blok. Tier 10 blok koyarsanız direkt tier 4 oluyorsunuz hani.
Tier, bir dakika. Tier atlamak için ben çok çaba sarf ettim. Bir türlü anlayamamıştım. Tek tree'ye gelmiştim. Tier 1 yıldızım vardı. Savaşta kazanıyorsunuz. Savaşta hem para hem de şuradaki yıldızdan kazanıyorsunuz. Hem para hem yıldız.
Gösterelim mi o savaşı?
Sadece ben bir yıldız kazanmıştım. Bu yıldızları kazanmıştım. Tier 2 şeyleri açmaya çalışmıştım. Tier 2 şeyleri Tier 1 yıldızla açamazsınız. Tier 1 yıldızla Tier 1'deki şeyleri açarsınız.
Ama orada Uber Tech Point diye bir şey var. O oyunda Galactic Coins alınan bir şey. Galactic Coins gerçek parayla alınıyor. Onu yapıyorsunuz, ona istediğiniz her şeyi açabilirsiniz.
Evet, mesela T3 tekerlek Tier 1 ile açılmaz.
Tier 2 ile açılır.
Tier 2 ya da bilmiyorum Tier 3 ile 2 ile açılıyormuş.
Tier 2. 2 2. 3 ile açılıyor.
Bunlar açmanız için önce Tier 1'den Tier 2 robot yapmanız. Tier 2 robot yaptıktan sonra savaşlara gireceksiniz. Onda Tier 2 yani bu yıldız, bu yukarıdaki
Yani bu yıl şu yıldız.
yıldız 2 2'yi gösterecek. Tier 2 yıldızı verecek size.
Yani şöyle olacak. Dur, burada hiçbir şey yok yani. Mesela tier 8 bir arabada o şu yukarıdaki yıldız tier 8 oldu. Altta bar 8'e kadar doldu hani. Bu şu an tier 8 bir araba. Bir de tier 10 bir arabaya bakalım. Ha, bu tier 10 araba. O
Tier 10 yıldızı veriyor bu da. Gördüğünüz gibi yukarıda Tier 10 yıldızı var. Göster be.
şurada.
Tier 10 atladıkça tier. Tier nasıl atlanır onu da gösterelim. Bir robot yapar mısın belki bize? Bunun birinci bloktan. Ya da yeşilden yap.
Bu arada bu yeşil ikinci blok. Hani üstünde yazıyor.
Hı. Bakın yavaşça şu en aşağıdaki tier cetvelinde tier 1'den tier 2'ye doğru yavaşça arttığını görebilirsiniz.
Mesela şurada hemen küçük bir araba.
Ne kadar yüksek tier'de şeyler kullanırsanız o kadar çabuk artar tier'iniz.
Şu anda yaptığım arabada tier 2 tekerlekli var. Bu arada söyleyeyim. Hani tier 2 yapayım. Direkt
Hepsine yolcu koltuğu, yani Special'da pilot seat koymanız gerekiyor.
Pilot seat.
Yoksa koymazsanız aracınız şu sağdaki şey bunlar gibi kırmızı oluyor. Pilot seat'e bağlı olmadığı için
Böyle.
aracınızı kapatmanız önemli. Çünkü pilot seat'i vurursalar ölürsünüz.
Bakın şimdi. Eğer şu pilot seat var yani şu iki blok. Bu iki bloktan birine vururlarsa hani arabanız tek yer. Bu kadar basit hani. Yani onun için şu iki blok korumanız önemli. Yani hep demiyorum hep bunu koruyun diye ama bu iki bloğun korunmada olması çok önemli. Çünkü direkt hani tek yersin o zaman yani.
Bu yani burada tier atlamayı gördünüz mü?
Tier bir atlat ver. Şimdi koyuyor şu an. Pilot seat'i de koy.
Pilot seat ama o tier etki etmiyor.
Tamam. Neyse koysan. Tier 2 oldu. Gördünüz mü? Tier şu an tier gitti. Tier 2 geldi. Tier gitti geldi geldi.
Mesela eğer buraya tier 1 thruster koyalım, yine aynı şey olacak mı? Oldu. Peki şunları tier 1 yapalım. Olmadı. Hani bir yüksek seviye mesela. Bu en düşük seviye thrust itici. Bu onun bir yükseği ve hani direkt tier 2 yapıyor. Bu yapmıyor.
CPU'yu tanıtalım. CPU nedir? Tier'inizde ne kadar level atlarsanız CPU'nuz o kadar artar.
Burada CPU sol üstte. Bir dakika.
CPU ne kadar blok koyabilme kapasitemiz.
Burada blok değil, mesela bunların hepsinin ayrı bir CPU'su var. Mesela bu 26 CPU harcıyormuş.
CPU
Mesela bunun CPU'su 24'müş. Sonra siz hani size oyuna başladınız, kayıt oldunuz, her şeyi tam anladınız. Size ilk başta vereceği eşyalar veya itemlar, hani İngilizce söyleyebilirsiniz. Şunlar. Bir şöyle bir tekerlek verirler. Bu düz tekerlek, hani şu. Şu düz tekerlek. Bu dönebilen tekerlek. Şurada da şöyle bir işaret var. Bu dönüyor. Böyle bir silah var. Bu silah bedava ama çok bir işe yaramaz. Şu. Bunun yarımı. Bunun üçgen. Şurada bir ışık verirler. Bu ışık L'ye basınca kapanıp açılabiliyor. Bu ilk verdikleri silah. Yani. Silah. Bu ikinci SMG türü silah.
SMG, SMG.
SMG türü silah. Bu hani o gri blok. Bu daha ağır. Bakalım. Bu daha ağır. Heavy cases, light cases. Ama daha güçlü. Bu cam. Bildiğiniz cam. Başka bir şey yok. Başta verilen eşyalar bunlar. Bunların hepsini silebiliriz. Başka ne verirler? Şu thruster'ı siz açmanız, ay bu ne, bu hoverblade pardon. Bunu sizin açmanız lazım. Bu size belli bir yüksekliğe kadar uçurur ama hani böyle tam uçuyormuş hissi vermez. Bu sizi iter. Arabanızı daha hızlandırır. Uçağınızı uçmasını sağlar. Daha şunu mesela bu. Bunu uçağınıza koyarsanız uçağınız uçar böyle. Hani kanat takıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz, uçuyor. Şunda mesela var. Bir pratikte gösterebilirim aslında ama onlar sonra tabii. Başka ne var? Başka zaten X'e gelecek. Bu da bu direkt tank tekerleği. Bu yere koyulmuyor. Bu da kanat ama şey Holo festivalde gelmişti Cadılar Bayramı'nda. Bu diğer bacak mı yani örümcek bacağı, örümcek bacağı.
Bunlar, şunlar, bu yeni güncelleme de geldi böyle bir kızak havasında. Bunlar dönenler. Şunlar dönmeyen. Şu string yazan dönüyor, diğeri dönmüyor. Mesela bu SMG türü silahlar. Bunlar taramalı. Hiçbir doldurma maliyet, zamanı hiçbir şey istemiyor. 10 ama 10 yerine bir tane bir tane ateş ediyor mesela. Diğerlerinin hepsi tek bir seferde ateş ederken bu bir tane bir tane ateş ediyor. Bu plazm
Tamam. Ben yine baştan başlayayım. Front Mount SMG. Bu aracınızın önüne takılıyor.
yanlarına
Yani yanlarına ya da önüne. Üstüne takılmıyor. Üstüne takılırsa sadece yukarı vurur.
takılıyor ama işlemcili değil yani bir şey.
Yine de Top SMG aracın üstüne takılıyor. Her tarafa vurma gücüne sahip. Taramalı ateş ediyor.
Yani bekleme süresi.
Plasma Launcher ya bizim deyimimizle pompalı. Pompalı türünde 5-6 tane takın. Yani minimum 6 tane takın. Böyle 6 tane plazma topu yolluyor. Yavaş olsa da güçlü bir etkiye sahip. Railgun'ın bu bir sniper türünde dolma süresi var.
Yani bizim deyimimizle. Çok uzun.
Çok uzun bir dolma süresi var.
50 saniye herhalde.
Ne kadar sniper takarsanız o kadar çok vurabilirsiniz. Yani
Maksimum 6 sniper bu arada. Evet.
bunu anlatayım. Sadece bir çeşit silah takabilirsiniz.
Şurada bir uyarı geliyor zaten direkt. Ya bunu iptal edeceksin ya bunu diyor. 18. Bunlar kalkanlar, bu aracınıza gelen darbeyi emerler ama belli bir süre sonra kendileri yenileme ihtiyacı vardır. Yine de kullanırlar fakat böyle vuru hep buna geldiğinde bu sonra bir etkisiz hale gelir ve kendini yeniler. Yeniler. Yeniler mi? Bu silahlar
Medic.
medic, yani oyunda medic gel, medic come derlerse gel bu medic işte. Bunlar medic deniyor.
Sağlık veriyor yani. Herkese sağlık veriyor.
Bunlar herkese canını dolduruyor. Hani mesela küpünüz gitti diyelim. Bunu adam size bununla vurduğunda tekrar küpünüz geri geliyor ve bu kendi takımınıza vurulabiliyor hani. Kendi takımdaki adama vuruyorsun, küpü yerine geliyor. Başka takımdaki adama vuruyorsun, küpü gidiyor yani. Bu çok, çok güzel bir silah aslında. Yani evet, yani yakın, menzili kısa.
Ama çok vurmuyor.
Bu da bıçak.
Tesla çok sevdiğim.
Tek atıyor. Ya Tesla bıçağı.
Yanına geliyorsunuz bunun. Rakipteyse mesela.
Rakip varsa yanınızda.
Sizdeyse onun rakibe değdirdiğinizde rakibin bir çoğu yeri patlıyor.
Evet, bu arada bu vurduktan sonra bu kısımlar etkisiz hale geliyor ve yani bu sınıfta silah olan birinin sizi yenilemesi gerekiyor. Bu arada bu ayrı bir silah değil. Bu bütün silahlara takılabiliyor. Öyle çok güzel bir özelliği var.
Yani bir çeşit silah bir çeşit silah diyoruz ama çeşitler sadece sağlık, SMG,
SMG de yani bizim deyimimizle taramalı Türklere göre.
taramalı, pompalı, bir de <laughs> sniper.
<laughs> Yani Türklerin deyimleriyle.
Bunlar silahlar, bir de ekstra aksesuarlar var. Special'lar. Bunlar ekstra aksesuar değil de bu pilot seat olmazsa olmazlardan.
Ya bu olmazsa arabanız olmaz, hani izin vermez savaşa girmenize. Buna bağlı olması lazım bütün küplerin.
Function Cubes.
Ya buna bağlı olması lazım. Bu sizin arkadaşlarınızın radarında görünen şeyi sizin de görmenizi sağlar diyebilirim.
Yani düşmanları da görebiliyorsunuz.
Evet. Bu direkt kendi hani radarınız. Ona gerek kalmadan düşmanları görmenizi sağlıyor. Bu radarın sinyallerini bozuyor veya o radarın sizi görmesini engelliyor.
Rakip dur, alayım.
Bu ara F tuşuna basılı tuttuğunda bu arabanızı yani eğer arabanız ters çevrilmişse bu arabanızı düzeltiyor. Yani gayet güzel bir özellik.
Yani yüksek bir yerden düşünce ters çevriliyor araba. Bu arabanızı F'e basılı tuttuğunuzda tekrar düzeltiyor. Ya da bir yere sıkıştınız, onu sizi zıplatıyor, böyle ters çeviriyor.
Bu ışık.
Lamba.
Lamba yani.
L'ye basınca yanıyor, sönüyor.
Bu kozmetik da bunlar genelde hepsi şey galaktik coins, yani gerçek paralı bunların hepsi. Bu hızınızı ölçüyor. Bu yüksekliğinizi ölçüyor. Evet, yüksekliğinizi ölçüyor. Bu arkanızdan iz çıkartıyor. Buraya isim yazıyorsunuz. Bu bayraklar işte. Türk bayrağı yok. Kınıyoruz. <laughs> İşte bu da bedavaya geldi. Bunu da şimdi anlatmamız gereken her şey bitti. Şimdi bir de yok, robot yapıp bitti savaş.
Bugünlük bölümü bitirelim. Ha evet, bitti, bu robot yapacağız.
Bir tier kaç olsun?
Sonraki bölümde bu robotu savaştıracağız.
Bu arada ilk size verdiği küpü kullanacağım. Yani bir daha yüksek leveller kullanmayacağım. Çünkü
Yavaş yavaş büyüyecek.
yani arabanızın zaten siz de yavaş yavaş gelişeceğiniz için arabanız da yavaş yavaş güçlenecek. İlk başta her şey ilk verdiği gibi. Böyle yapalım. Biraz büyük olsun bir. Bu arada arabanızı çok teker tıkarsa çok hızlı gidecek diye bir şey yok diye biliyorum. Yani. <laughs> Ya yok diye biliyorum.
Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Ne kadar thruster takarsanız o kadar hızlı gider.
Yani hızlandırmak için sadece thruster var arabanız. Yani öyle biliyorum. Tam emin değilim. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelecek. Mega güncelleme adıyla. Bir dahaki ay. Tabi bu video ne zaman koyulur bilmiyorum. Öyle tahmin ediliyor yani. Bu Robocraft Türkiye diye bir sayfa var. Hani güncellemeler, promo kodlar, her şey orada paylaşılıyor. İsterseniz bir gidin bakın, isterseniz beğenin. Yani hiçbir şey yok aslında. Sadece sizin bilmeniz için hiçbir anlaşma falan yapmadık.
Sadece sizin şey.
Ya orada sadece güzel şeyler gördük. Bazıları robot tasarımlarını paylaşıyor. Güzel orası.
Güzel orası da değil, güzel yani paylaşımlar var.
Güzel paylaşımlar güzel. Robotumuzun tekerleklerini korumak birinci vazifemiz.
Ya. <laughs>
Hayır, birinci vazifemiz pilotu korumak, ikinci vazifemiz tekerlekleri korumak.
Ya olsun. Korunmak lazım.
Zaten korumak lazım tekerlekleri. Çünkü tekerleğinize vururken vurdular ya, sağ tekerlekleriniz fullden gidiyor.
Eğer arabanın eğer dönen tekerleğine geldiyse yani şunlara arabanız bir daha hiç dönemiyor. Yani thruster yoksa.
Dırırı.
Hüzünlü fon müziği giriyor aga.
Bence biraz thruster takalım.
İnşallah bir dakika dur. Tier atlasın mı ya?
Şu an flops'u biraz unuttum gibi.
Flops.
300 flops'ta 400 flops'luk yapalım.
Tamam. Şuralar kaldı.
Çok thruster takmana gerek yok. Şimdi silah tak.
Ya çok
Bir tane sağ yanlış taktın galiba.
yok bir dakika.
Evet. Ha, tamam. Doğru.
Bu arada eğer uçak yapıyorsunuz tabii ileriki bölümlerde yapacağız da yani.
Onları biraz yükseğe koy da birbirine çarpmasın.
Evet, bu arada oyunun fizik motoru gayet iyi yani. Yani çok mükemmel değil. Hani aşırı aşırı mükemmel değil ama yani yeterli bu oyun için. Değil mi?
Evet. Bir CryEngine olmasa da ya, bir Unreal Engine olmasa.
Yani yeter. Çok mu diyorsun sen? İsimlerini ezberli adam işsizlikten ya. Bu arada Burak benimle yaşamıyor.
Evet.
<laughs>
Biz ikiz değiliz.
Kalmaya geldi sadece. Tamam.
Oraya döktü. Bu kadar yeter herhalde.
İnşallah.
Hadi B. E'ye bas.
İlk önce savaşa girmek için isterseniz tab tuşundan girebilirsiniz. İsterseniz kısa yoldan E, B.
E'ye basıyorsunuz. E'ye bastıktan sonra P'ye basarsanız, P'ye basarsanız robotunuzu denersiniz, pratik diye bir yer.
B.
Hiçbir düşman yok. Yani bazı şeyler var ama denemeniz için bazı robotlar. B'ye basarsanız PvP savaşa giriyorsunuz.
Gerçek insanlar savaş bu arada. Hadi şimdi yenebilecek miyiz? Başlıyoruz.
Bu savaşı bitirelim, videoyu kapatırız. Sonraki bölümde birbirimizle birlikte savaşa gireceğiz. Yeni robotlar yapacağız. Yeni tierler atlayacağız.
Yeni maceralara şey koşacağız. Bu arada bu sadece hani şey öğretmek için bir seri. Sonra benim kendi tier 1'den başlayarak gittiğim seri, yani başladığım seriler olacak.
Tier 5'ten, ay tier 1'den, yani tier 2 oldum şu anda. Ben video çekmiştim. Kayıt olmadı.
Yeni taşlar eklenmiş galiba. Burada böyle taşlar yoktu.
Vardı.
Var yoktu. Burada böyle taşlar yoktu.
Vardı. Bu yeni harita değil ama
Minicik taşlar. Yeni harita değil ama bu kadar küçük küçük taşlar yok.
Vay, this is Sparta.
Böyle bodozlama dalmak.
<laughs> Bu da zaman almak
Bir tane vuran arkadaşlar.
bu olmadı. Pratiğe girelim.
Bu sefer plazma gamsak. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Pratiğe girdim ya. Pratik.
Ha, pratik.
Hazır mısın? P p p. <laughs> Pratik pratik.
Pratik.
Anlat.
Pratikte şimdi sadece robot kimse yok. Bu gördüğünüz adamlar yani bot mu desem, yapay zeka size vurmuyor ama bazıları adam bunları öldürdükçe bazıları küçük küçük vurmaya başlıyor.
Yapay zeka. Hadi bakalım şunları biraz öldürelim. Öldürebilirsek. Olmadı ben başka bir şeyle hepsini öldürürüm.
Hiç görmedim.
Ve o size vuranları da bu arada bakın hani araba tekerleklerini yok edelim, araba gidemez. Vurabilseydik keşke.
Bak. Hayır.
Ve oyun kendine gibi aşağı aldı, video gitti. Bir dakika. Devam ediyoruz. Problem yok. En son şunu öldürüyorduk. Öldür öldür öldür. Tekerleklerini kırdık. Araba böyle boşta kaldı. Şuraya bir temizleyelim. Ve orada pilot koltuğu vardı.
Aa.
Onu gösterip oraya onu alacaktım. Neyse şimdi o size vuran arabaları göstermek için bir aracımızı değiştirelim. Tier 10 bir araç hani geçirmesi yok. Bu arada Hero bonusu diye bir şey gelmiş. Artık Hero bonusu veriyor. Eskiden vermiyordu. Tek kuruş para vermiyordu şeyden.
Hero.
Pratikten. Hero bonusu ne ya? EP yerine EB'ye basmışım, yani Battle'a gittik. Ve bu araba Battle'a çok kötüydü. Özür dilerim Burak abi. <laughs>
Tier 10. Bu Tier 10 arabamız. Tesla'ları var yanında. Şu an açık değil. Açılırken bir göster. Çok güzel gözüküyor.
Şu Tesla açılıyor en sağda, şu tekerleklerin orada.
Sağlarda şu tekerlek çubuklar var. Onlara bakın. Gir. Çıkma. Bam.
Ya çok güzel açılıyor gerçekten. Bu arada bu yeni ekran, şu tank tekerlekleri. Ne vuruyorsun ya?
Plasma bomber spotted. Medic hover spotted.
Artistlik yapmayın.
Medic flyer spotted.
Ne yapıyorsun sen be?
Araba dönemiyor.
Medic hover spotted.
Teslalar dağın içine mi girdi?
Evet, testler daha çekildi. Evet, arada bir küçük bug'lar var ama o
Ya bu bak değil de.
Plasma bomber spotted.
görüntü bak.
Bug'ı değil bak değil.
İçine girdi daha.
İçine girmişsin normal. Orada bir kıvrım yok, bir şey yok.
Ya senin kafan daha içine girse normal mi diyeceğim?
Şey.
<laughs>
Medic flyer spotted.
Dön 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 dön.
SMG hover spotted.
Hadi git koçum.
Medic hover spotted.
Orada olay çıkmış, biz olaylara maruz kalmadan gidelim.
SMG cruiser spotted.
Evet, bir iki kere sallayabilirim. Biz adamların hani ele geçirmemiz lazım. Oyunun amacı aslında şurayı ele geçirmek. Oyunun başka pek ya, yani isterseniz orayı ele geçirip kazanıyorsunuz. Ve
İsterseniz
isterseniz de yani karşı takımın bütün robotlarını öldürerek kazanıyorsunuz. O size kalmış. Yani neyse istiyorsanız yapın.
Medic hover spotted.
Ama biz burada tabii ki de oraya girip hop, benden ne istiyorsunuz ya? Oo, koş koş koş. Araba çok. Bu arada tank tekerlekleri belli bir hızdan sonra çıkamıyor.
Medic hover spotted.
Anlamadım.
Aslında hızlanıyor, devir alıyor sonra.
Evet ya, bak hızlanıyor sonra bir daha yavaşlıyor. Hop, ben onu vuramam.
Daha için.
Hop hop hop, siz ne yapıyorsunuz? Siz hayırdır? Siz hayırdır? Öldürdüm. Sen kimden yürek yedin oğlum? Yürek mi yedin lan sen?
<laughs> İşte adamların şey var.
Oğlum, Türklere bulaşmayacağım. Türklere bulaşmayacağım. Bu arada oyunda gayet Türk çok var.
Ne?
Öldürdü lan. What? Nasıl yaptı? Savaşçılar hep kalmayacak, hayır.
Bugünlük videoyu burada bırakalım mı? Yoksa istediğini yap, tamam.
Pratikte vuran şeyleri gösterdim ben.
Tamam, sen de.
Tabii sen mi? <laughs> Oha. Bu arada Yando kendi hesabında şey yapıyor. Bu benim hesabım. Dedi ilk videoyu sen çek dedi. Sonra ben çekerim dedi. Böyle hepsini öldürelim bakalım bize vuran robotlara gelebilecek mi?
Sanırsam burada SMG alsak daha iyi.
Şekil şukul yapmak.
Tamam neyse, bugünü burada bitirelim. Onu bir dahaki videoda gösterirsin. Ben hepsini teker teker vurmak istemiyorum ben. Aslında yapsam. Yapsam mı? Neyse böyle yeter ya.
İkinci videoda daha iyi oynuyorum. Daha iyi şeyler, yerler daha iyi. Ya bundan daha iyi bir yer yok ama daha iyi tasarımlar gösterebiliriz.
Burada ikinci bölüm biraz sonra gelir. İkinci bölümde yanında Mustafa ile Barış olacak herhalde. Kim yoklarsa onlar var. Neyse izlediğiniz için teşekkürler.
Bugünlük bu kadar.
Ha, bu arada şunlar uçak. Havada vur.
Tamam.
Hadi görüşürüz.